Merhaba arkadaşlar, bugün e, Bilinçsel kanalının konuğuyuz. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle e, kendimi tanıtayım ben kısaca. İsmim Selçuk Yiğit. Ankara Tıp beşinci sınıfta okuyorum. Daha önce birkaç kere üniversite sınavına girdim, farklı sınavlara girdim. E, en son üniversite sınavında da dört yüz otuz dördüncü oldum. E, bu kadar.
Benim de ismim Mahmut Eren. Ben de iki bin on dokuz Y K S'de Türkiye yüz elli ikincisi oldum. Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi okuyorum. Şimdi kutumuzda sorular var. Bunları sıra sıra çekip sizin için cevaplayacağız. Selçuk abi sen başla istersen.
Ben başlayayım. Ben başlayayım öyleyse. Evet, kutumuz da açılmıyor.
Açılmıyor.
Okuyorum, hazır mısın? Üniversite sınavına hazırlanırken sosyal hayattan koptunuz mu? Kendinize ne kadar vakit ayırdınız?
Ya tabii ki belli bir derecede kopuyorsunuz. Normal yaşantınız gibi olmuyor sosyal hayatınız. Yani çünkü hedefleriniz var ve bir şeylerden feragat etmek zorundasınız. O yüzden tabii ki sosyal hayatınız bir miktar azalıyor ama kendinize vakit ayırmanız konusunda yani benim önerim, sonuçta kendinize vakit ayırmak sadece sosyal hayattan geçmiyor. Bunun için iç sesinizi dinlemek, kendinizle baş başa kalmak, işte meditasyon yapmak, süreç hakkında düşünmek ya da işte aynen egzersiz yapmak falan.
Yoga yapalım biz. Namaz kılsak olur mu?
Yani tabii ki olur. <laughs> Ben öyle şeyler yapıyordum.
Sen ne yapıyordun?
Yani kendimi rahatlatmak için kendi yöntemlerim vardı, öyle söyleyeyim. İster namaz.
Ya şimdi sosyal hayat bence çok e, göreceli bir kavram. Ya sosyal hayat deyince benim kafamda böyle direkt net bir şey oluşmuyor. Ama sıkıldığım zaman arkadaşlarımla görüşebiliyorsam e, bu benim için yeterli bir sosyal hayat. E, ders çalışırken de sosyal hayatınızı yaşayabilirsiniz yani. Arkadaşlarınla ders çalışıyorsan aslında bir sosyal hayat oluyor bence.
Biraz da kimlerle yaşadığın önemli yani.
Aynen.
Biraz da hani senin gibi hedefi olan insanlarla beraber bir şeyler yaptığında o seni motive de ediyor aslında. Onlar seni motive ediyor.
Ya benim şöyle bir iddiam var. Etrafındaki beş kişinin ortalaması senin için geçerli değil ama <laughs> sen orada en yukarıdasın.
Evet. <laughs> Bu, bu senin iddian mı Selçuk abi?
Ee, aynen. Etrafındaki beş kişinin ortalaması başka biri de mi söylüyor?
Genel bir söz gibi biliyorsun.
Ha. <laughs> Olabilir.
<laughs> Sen sahiplen.
Ee, ben sahiplendim bunu. Mesela ben kendime bakıyorum. Sınıfımda iki kişi vardı benden daha iyi yapan. İki kişi de daha kötü vardı. Ee, ben de ortalarındaydım mesela atıyorum. Yani beş kişi bence iyi bir ortalama veriyor. Sonuç olarak ben kendimi düşününce sınav senesinde okulda geçirdiğim vakitte bu sosyal ihtiyacımı karşıladığımı düşünüyorum. Yani eve geldiğimde böyle kimseyle görüşesi falan olmuyordu. Zaten arkadaşlarımla aram da iyiydi. Hiç sosyal hayattan uzaklaşmış hissetmedim kendimi. Sadece eve gelince ders çalışıyordum. Onun dışında zaten okuldaydım. Okulda da vaktim güzel geçiyordu yani.
Bu süreç zaten zorlu bir süreç psikolojik açıdan. O yüzden böyle kendimizi çok da kasmaya gerek yok esasında.
E- e- ekstra bir strese gerek yok yani.
Evet, yani önemli olan vaktimizi iyi kullanmak o süreç içerisinde.
Evet.
Sınav senesi motivasyonunuz hep yüksek miydi? Kendinizi nasıl motive ediyordunuz?
Ya bence böyle bir insan yoktur yani. Ben sınav senesi hep çok motiveydim. Hiç sıkılmadım diyen. Demoralize oldum. Çok moralim bozuldu. Deneme sonrası zamanlardı benim.
Evet.
E, de- denemeden istediğim sonucu alamayınca e, bayağı moralim düşüyordu.
Yani
E, ama bu düşük ruh halinden arkadaşlarımın, yani o sosyal hayat sorusu da geldi ya az önce. Arkadaşlarım ve sosyal desteğin verdiği şeyle çıkabiliyordum. Onların sayesinde çıkıyordum. Yoksa insan kendi haline bırakınca genelde olumsuz şeyler düşünüyor.
Ya bu süreçte çok fazla olur. Özellikle dediğin gibi denemelerde tabii kötü gelince denemeler, işte yükselmeyince bir şeyler yapıyorum ama olmuyor. Onun psikolojisi böyle çok kötüdür yani.
Aynen.
Ya bir şey yaptığında karşılığını aldığında aslında o seni motive eder.
Evet.
Devam edersin ama bir süre karşılığını alamayınca e, hani boşuna mı yapıyorum, olmayacak mı falan diye çok korku yaşatıyor. Ama hiçbir şey boşuna olmuyor yani. Aslında bir süre geçtiğinde onların aslında her çalışmanın bir anlamı olduğunu, yani bazı insanlar öyle oluyor. Yani bir süre yükselmiyor denemeleri mesela.
Senin de öyleydi galiba.
Tabii yani ba- başta bir yükselmedi. Sonra yani bir yerden sonra gidiyor yani.
Hı hı.
Orada sabırlı olmak gerekiyor. Yani önemli olan bu.
Bir eşik değer var diyorsun.
Zaten tabii yani bunu sınava hazırlanan zaten herkes söyleyecektir yani.
Ha. Hı hı.
Hani korku yaşıyorsunuz ya öyle içinizde, işte yükselmiyor mu acaba? Yükselecek. Yani he- herkes yaşadı bunu. Onun dışında motivasyonunuzu diri tutmak için bence hayal etmek çok önemli. Motivasyon konusunda hayal gücü motivasyonu inanılmaz şey yapıyor, etkiliyor. Kazanacağınız okulu, hayal ettiğiniz okulu düşünebilirsiniz. Yani daha görselleştirerek kafanızda belki işte oranın kampüsünde hayal edebilirsiniz. İşte arkadaşlarınızla oturuyorken e, orada ders sırasında kendinizi hayal edebilirsiniz. Böyle arada e, yatağınıza uzanıp böyle gözünüzü kapatıp hayaller kurabilirsiniz yani.
Sen bayağı meditasyon yapmışsın.
Yok. <laughs> Evet yani men- mental şey çok önemli bence yani süreçte.
Evet, tabii ki. Ee, ben de şöyle düşünüyorum. Sen söyleyince aklıma geldi. Küçük hedefler koymak bence insan çok motive ediyor. Birçok rehberlik anlamında e, tavsiye veren insan şeyi söylüyorlar. İşte üniversite hedefi koyun veya işte bölüm hedefi koyun. E, bu da çok güzel ve bunun hayalini kurabiliyorsanız, yani yattığınız, yatıp düşünüyorsanız e, bu insanı motive ediyor ama onun dışında ekstra olarak günlük haftalık hedefler de olmalı. Ben yarın kalkınca kaç soru çözünce veya kaç saat çalışınca kendim tamam bugün oldu eyvallah diyeceğim ve kendime vakit ayıracağım. Ya da bu haftadaki hedefim ne? Yani bir haftada işte bin sorumu çözeceğim, kaç soru çözeceğim, hangi konuları halledeceğim. Çünkü hafta bitiyor mesela, bakıyorsun lan bunlar bunlar yaptım diyorsun. Bu motive ediyor. Deneme kötü de gelse e, bir şeyler yaptığını, ilerlediğini hissedebiliyorsun yani.
Evet evet. Aslında onlar yani bir basamak gibi hani her böyle yükselişte hedefine ulaşışta ona basıp bir yükseğe çıkıyorsun.
Hı hı. Aynen. Her ders için kaç soru bankası bitirdiniz?
Yani ben sayı olarak önemli olduğunu düşünmüyorum soru bankası olayının. Konuları anlamak için ve pratik yapmak için tabii ki özellikle matematikte soru çözmek gerekiyor bayağı bir. Dediğim gibi sayı önemli değil ama bunu zaten içinizde hissedersiniz. Yani siz yeterli olduğunu anladığınız yere kadar yani artık öyle diyebilirim.
Evet. Ya ben çok çözmemiştim mesela. Herkes Derece yapan bir öğrenciden çok fazla bekliyor mesela. Kaç soru bankası sorusu çözdün sorusunda be- beklenen cevap beş falan böyle mesela. Her dersten beş kitap bitir.
Ya net bir sayı vermek mümkün değil.
Yok yok aslında ama e, eksiklere odaklanmak lazım.
Tabii. Yani mesela sayıları iyi yapıyorsun diye sürekli böyle bir sayılar çözmenin bir anlamı yok. Yani zaten o yapabildiğin konu.
Aynen.
O yüzden konu bazlı gitmek de dediğin gibi önemli Selçuk abi.
Ya insanın hoşuna gidiyor. Mesela ben üçgenleri yapabiliyorsam e, dersin başına geçince üçgen çalışasım geliyor. Çünkü yapabiliyorum ya onu. Yapmam gerekenin tam tersini yapıyorum aslında. Yapmam gereken neyi bilmiyorsam ona çalışmak. Ama içimden gelen de ki bana iyi hissettirdiği için e, bildiğim konuya tekrar tekrar çalışmak, bilmediğim konuya çalışmak lazım yani.
Ee, bir de tabii şöyle bir şey var. Soru bankasının yanında denemeler de çok önemli. Özellikle T Y T'de, ya bence T Y T soru bankası çözerek değil de istediğin kadar soru bankası bitir.
Hı hı.
T Y T sonuçta bir strateji sınavı.
Evet.
Yani sınavı çözmen gerekiyor. Normalde o sınav, o soruları zaten çoğu insan belki çözebilir. Ama o kısıtlı zaman içinde, o stres altında onları çözmen önemli olan. Tabii bunu geliştirmek için de tek yapmamız gereken şey deneme. O yüzden e, özellikle T Y T'de dediğim gibi denemeler çok önemli. Yani bir süre sonra düzenli bir şekilde deneme çözmeniz gerekiyor.
Deneme demişken e, Bilinçsel Yayınları'nın güçlü üçlü denemesi var. Gayet güzel, ben inceledim. Sorular Ösym sorularına yakın. Bir de şimdi piyasada aşırı zor ve aşırı kolay yayınlar var. Bence çözdüğümüz denemenin gerçekten Y K S'ye yakın zorlukta olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu denemede de bunu yakalamışlar bence. E, video çözümleri vesaire de mevcut. Hani bu pandemi döneminde hocaya ulaşmak da biraz zor. O anlamda da işinize yarayacaktır diye düşünüyorum.
Branş denemeleri de tabii çözmek önemli. Ayrı ayrı bu konuda. Yine Bilinçsel Yayınları'nın şöyle problemlerden ve matematikten de denemeleri var. Soruları gayet güzel bunun da. Bunların da yine video çözümleri mevcut. Branş denemesi olarak Bilinçsel Yayınları'nın Testmatik serisine de bakabilirsiniz. Sen de sıra Selçuk abi.
Olur, olur mu oğlum?
<laughs> Kimde sıra, hadi bakalım.
Ben, ben, ben okudum, şimdi sıra sende.
Tamam hadi bende olsun. Şu an birçok kişi evde ders çalışıyor. Sizce bu avantaj mı yoksa dezavantaj mı?
Pandemi sürecini soruyor galiba.
Evet.
Yoksa her zaman herkes evde ders çalışıyor. Bu çok sıkıntılı bir süreç. Ben de mesela beşinci sınıftayım şu an. TUS için de böyle bir durum geçerli. Mesela TUS'ta şu an acayip bir rekabet var. Bu Y K S'de de aynı şey olacak. Evde, herkes evde olunca tamamen kişi bazına kaldı. Kişinin psikolojisi ne kadar iyiyse, ne kadar kendisine hakim olabiliyorsa, kendisine şey yapabiliyorsa o o kadar başarılı olacak.
Tabii.
Eskiden mesela iyi okula giden, kötü okula giden daha çok fark ederken şu anda direkt kişinin kendi sorumluluk kendi üzerinde. Direkt kendi omuzlarında, yani ne yapabiliyorsa. Şimdi sen iyi çalışıyorsan avantaj ama çalışamıyorsan dezavantaj. Bence tam bir fırsat yani girişim için.
Farklı bir şey de oluyor. Farklı bir kulvar da oluyor yani.
Aynen.
Burada farklı bir zorluk ekleniyor. O psikolojiyi yönetebilecek misin? Çünkü Ee, normalde okula gidiyorsun, hani orada sosyalleşiyorsun, arkadaşlarınla vakit geçiriyorsun, onlarla beraber sınava hazırlanıyorsun ama burada evde yalnızsın. Yani çok kötü bir psikoloji cidden, çok zor evde ders çalışmak ama işte bunun iyi tarafı bazı insanlara eliyor olması bunun. Yani eğer sen bunu becerebilirsen aslında daha iyi dereceler yapabilirsin.
Evet. Mesela evde olan insanlar şey düşünüyor bence. Ya işte dizi izliyorum, oyun oynuyor falan diye kötü hissediyor. E, ama bence herkes yapıyor bunu. E, sizin ne kadar yapabildiğiniz, ne kadar ders çalışıp, ne kadar oyuna ya da diziye ayırdığınız önemli. Burada kendinizin üzerinde hissedin sorumluluğu. Ne yapacağınıza kendiniz karar verin. Yani avantaj da olabilir, dezavantaj da olabilir.
Ya bir de herkes hani ajitasyon yapıyor abi.
Evet.
Yani Twitter'a bakıyorsun, oraya buraya bakıyorsun, yok işte biz çok şanssızız falan. Sonuçta herkes öyle giriyor. Bu açıyla bakmayın olaylara. Daha e, kendinize ne çıkartabilirsiniz buradan?
Pozitif bakmak lazım.
Evet evet, pozitif tarafından bakmak lazım.
Girdiğiniz ilk T Y T denemesinde kaç net yaptınız? E, sınavdan önceki gün, sınavdan önceki son denemeniz kaç netti?
altmış ile yetmiş arası bir net yapmıştım ben T Y T denemesinde yüz yirmi soruda.
Hı hı.
Ee, ilk girdiğim denemede. Yani çok yüksek bir net değil.
E, yüz ellinci olan bir insan için.
Ama işte sonrasında en son kaç yaptım? Yani yüze yakın yapıyordum en son. Bir yani şeyler oluyor böyle. Hani e, barajlarınız oluyor kendinize göre. Onları aşıyorsunuz mesela. doksanı aştım diyorsunuz. Ondan sonra doksanın üstünde yapmaya çalışıyorsunuz. Yani dönem dönem böyle bir sekseni aştım diyorsunuz. Ee, ben doksanı aşmıştım yani.
Hı hı.
doksanla yüz arası geliyordu. yüzü çok fazla geçmiyordum. Zaten normal sınavda da yüz net civarında yaptım. Normal sınavım benim iyi sınavlarımdan biriydi. Yani en iyisi miydi bilmiyorum ama en iyilerinden biriydi yani. O açıdan tabii sınav psikolojisi çok önemli orada.
Evet.
Sınav zamanını da iyi yönetmek gerekiyor. O anı yani.
Beni denemelerde geçen arkadaşların birçoğu sınav anında geçememişti. Çünkü o stresi cidden yönetmek çok zor olabiliyor. Herkes yapamıyor yani. Ee, evet, o da ayrı bir sınav.
O da bir sınav. Ayrı bir sınav o da.
Ben kendimi düşündüğümde ben de seksen doksanla başladım diye hatırlıyorum. Tabii çok oldu ben, benim çok da iyi hatırlamıyorum ama maksimum hatırlıyorum. Ben Y G S'ye girmiştim. Ee, yüz altmış soru vardı o zaman. Ee, seksenle başlamıştım veya doksanla başlamıştım. Hemen hemen de aynıymış aslında. İşte dört bölü üçle çarpınca, e, altmışı seksen. E, yüz altmış soruda seksen yapıyordum.
seksen kaç?
Yani ben de yarısını yapıyordum, e, denemenin.
Hmm, yani.
E, çıktığım net yüz kırk yedi buçuğu görmüştüm kolay bir denemede. yüz altmış soruda. Ama sınavda yüz otuz beş yapmıştım mesela. Daha düşük yapmıştım. En çok hangi derse çalıştınız?
Çoğu kişide olduğu gibi ben de en çok matematiğe çalıştım.
Hı hı.
Ee, öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ma- matematik hani pratik isteyen bir ders. Yani sözel dersler ya benim için. Fen dersleri de biraz öyle, hani çok aşırı pratik falan değil. Yine böyle çalışıyorsun bir şeyler, hani öğreniyorsun. Ama bunda hem öğrenip üstüne pratik yapıp hani hızlanman gerekiyor.
Evet.
Ee, çok daha fazla pratik gerekiyor. O yüzden matematikte soru çözmek. Yani hatta T M C'yseniz Sadece matematik gibi bir şey yani. Çok büyük bir kısmını zamanınızın matematiğe ayırın. Bence kesinlikle vakit kaybetmeyin diğer derslerde.
Ya zaten T M C'ler e, edebiyatı yapıyorlar genelde.
Evet.
E, dolayısıyla hep matematikten kaybediyor. Bir T M C kaybediyorsa e, matematikten kaybediyor. O yüzden matematiğe odaklanmak gerekiyor bence burada. Şimdi ben kendi adıma düşününce biyolojiye de çok çalıştığımı hatırlıyorum. Çünkü çok kötüydü biyolojim. dokuz on on birde. Tıpçı olduk sonrasında ama e, hiç yapamazdım yani, sevmezdim de. on iki sınıfta çalıştım. E, öyle biraz daha yükselmişti hatta.
Ya bu arada bence her T M C de T Y T fen çalışmalı diye düşünüyorum ben.
Tabii.
Hani böyle şey gibi algılanıyor sanki, işte T M C'yim, işte fenden muafım.
Ne gerek var?
Ama hayır yani sen T Y T sınavına, T Y T sınavı senin için yapılıyor. Ve oradaki her dersten sorumlusun. Yani fenden de sorumlusun.
Evet.
Yani bunun T M C olmakla bir alakası yok. Temel sınavda feni de yapmak zorundasın.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, mesela bir derste yirmi soru var ya. Sıfırdan ona çıkmak, ondan yirmiye çıkmaktan daha kolay. Yani ilk adımları atmak e, fullemekten daha kolay.
Evet. Bir de T Y T fen de gerçekten kolay.
Çok kolay. Yani kimya falan mesela kolay çıkıyor. Kimya hocalarımız kızmasın ama e, T Y T kimya konuları A Y T kimya çok zor olsa da T Y T kimya çok kolay çıkıyor. E, birazcık bakan bir insan oradan bir beş net koyar cebine ve e, matematikteki beş netle fendeki beş netin bir farkı yok T Y T için. E, Dolayısıyla e, stratejik çalışmak gerek.
T M C'ler böyle fen deyince sanki böyle roket bilimi <laughs> falan gibi bir şey sanıyor herhalde. T M C'nin fen çözmem bence çok saçma bir şey. Ve şöyle bir şey de var dedin ya net arttırma olayını.
Hı hı.
Ee, orada hani matematik arttırmaya uğraşıyorlar ya mesela T M C'ler.
Evet.
Onun yerine birazcık fen çalışıp ona biraz gayret gösterseler mesela çok daha iyi bir artış olacak mesela.
Hı hı.
Fende on net yap hani.
Aha.
Matematiğe, matematikte on net nasıl yükselteceksin ki yani çok zor.
İşte ben de onu demek istedim. Yani mesela yirmi saat çalışacaksın. Elinde yirmi saat ders çalışma e, şeyin var.
Hı hı.
Jetonun var. Matematiğe harcıyorsun, bir net artıyor. E, fene harcasan beş net artacak belki.
Aynen.
Çünkü e, sıfır seviyesinde orası.
Feni bir şey yap. Tabi matematiğe önem vermeyin demek değil ama fen, fen çok kolay yani.
Aynen.
Feni de yapın. Evet arkadaşlar, sorular bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah yardımcı olabilmişizdir. İlgi gelirse bu tarz videolara devam ederiz. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, hepinize başarılar diliyoruz.
Görüşürüz.